Merhabalar sevgili kahve falı severler. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili arkadaşlarım? Hepinize mutlu bir hafta sonu diliyorum. İnşallah sağlıkla, sıhhatle geçer. Ee, güzel haberler alacağınız bir hafta sonu olsun. Desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Tabii ki e, her gün düzenli fallar attığımız için arkadaşlar yorgun oluyoruz, belli etmiyoruz. Enerjimizi hep yüksek tutmak zorundayız. Çünkü istiyorum ki benim enerjim sizlere geçsin arkadaşlar. Hadi bakalım o güzel enerjileri yollayın. Tekrar ben size geri göndereceğim arkadaşlar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Abone olup kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Tabii ki beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Ee, düşünceleriniz çünkü benim için çok önemli, çok kıymetli. Zil sesinizin tümü kısmını açık işaretleyerek videolarımdan otomatikman haberdar olmuş olacaksınız. Hepinize sonsuz teşekkürler. İzlenmeler arttıkça da sürprizlerim olacak. Ee, ama benim de inanın izlenmelerden memnun olup motive olmam gerekiyor. Ee, ve ondan sonra da gerisi gelecek zaten çorap söküğü gibi sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım hiç vakit kaybetmeden hemen falımızı bakmaya başlayalım. Şu fincanımızın içi. Evet sevgili arkadaşlarım. Ee, şöyle falınıza ilk baktığım zaman sevgili dostlar sanki bir kalabalığın içindesiniz. E, fakat bu durumdan pek de hoşnut olmadığınızı görüyorum arkadaşlar. E, yani çok yoğun bir e, çalışma temposu içindesiniz şu an itibariyle. E, bazen eve gitmeyi e, unutuyor bile olabilirsiniz arkadaşlar çalışmaktan. E, bu durum bir müddet sonra sakinleyecek. Şu anda e, malum pandemiden çıkıyoruz yavaş yavaş. Daha bitmiş değil tabii ki ama e, işe dört elle sarılmamız gerekiyor. Yani bu çalışma saatleri ondan uzamış olabilir sevgili arkadaşlarım ama kısa bir süre sonra e, bu düzene girecek. Kendinize daha çok zaman ayırabileceksiniz sevgili arkadaşlarım. E, bir de şöyle e, genel olarak baktığım zaman sevgili arkadaşlarım. Bakın yerlerde papatyalar var sevgili arkadaşlarım. Ee, ve siz parmak uçlarınızla ilerliyorsunuz. Yani topuklarınız yere değmeden parmak uçlarıyla ilerlediğiniz papatya bahçesinin içindesiniz. Ee, evet. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, ezmemek için bir de tabii ki ince ruhunuz var bunun yanında. Ee, narin narin gidiyorsunuz. Yani onları ezmemek için. Bu kadar da düşünceli olduğunuzu görebiliyorum herkese karşı. Ee, bazı güçler tarafından ben sizin korunduğunuzu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bu kadar aksilikleri üst üste yaşayan bir insanın e, hala ısrarla evet ne mutlu size ayakta durabilmesi bence büyük bir başarı arkadaşlar. Şimdi bakın bir çamaşır sepetinin içine bakın ne, ne konmuş böyle tepeleme dolmuş sanki kirli çamaşırlar arkadaşlar. Ee, bu şekilde çıkmış resmen. Ee, baktığımızda hmm, El alemin, evet, el alemin sözlerinden biriktirdiğiniz o kirli sözler e, resmen bir çamaşır sepeti dolusu arkadaşlar. Neyse ki e, sizin bu durumunuz ya da onların böyle hissettiği sizin umurunuzda bile değil arkadaşlar. E, çünkü bunları çoktan atlatmayı başarmışsınız. E, artık insanlara saldırmak yerine ya da hesap sormak yerine e, kirli çamaşır gibi köşeye atıyorsunuz. Son derece de iyi yapıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda e, bakın hmm, öte yandan böyle yemeni oyası çıkmış. Bilir misiniz arkadaşlar, dantel oyası gibi. İşlenmiş şekillerin yanında e, iki adet taş, değerli taş çıkmış arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim ve özenle uğraş, uğraşacağınız bir konu üstünde hak ettiğiniz mükafatı alacaksınız. Bu tamamen ben işinizle alakalı olduğunu düşünüyorum aslında. E, ve son derece mülayim biri, birisi olmanıza rağmen yaşayacağınız sevinç sonrası e, küçük çaplı çılgınlıklar bile yapabilirsiniz. Bunlara kalkışabilirsiniz. E, o da ne olur arkadaşlar? E, denize atlarsınız gece e, ya da yalın ayak koşturursunuz ya da soğuk duş alırsınız. Nasıl ama güzel fikirler değil mi? Şimdi siz elinizi göğsünüze koymuş yapılan bir iyiliği kabul ederken ve karşınızdakilere teşekkür ederken kesinlikle sizin ne kadar huzurlu olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Gelecek hafta çalıştığınız iş yerinizde bir arkadaşınızın e, size kurum içinde ya da kurumdan tamamen bağımsız bir şekilde bir teklifi olacak arkadaşlar. E, bu yardım çok büyük bir yardım ve ihtiyacınız olan bir yardım. Bakın bu kişinin isminde S ve T harfleri var. Adında ya da soyadında geçen. E, o kişi sizden karşılık beklemeyecek ve bunu karşılık beklemeden yapacak sevgili arkadaşlarım. Ayrıca önümüzdeki günlerde e, gelişecek olan plansız bir arkadaş buluşması var. Planlı değil, tamamen e, plansız bir arkadaş buluşması olacak. Ama e, evet, bazı problemler nedeniyle bu kişi sizden uzaklaşmış daha önce. E, bu arkadaşınız ve aranızda böyle bir limonilik, bir soğukluk var. E, ama e, siz bu kişiyle görüşeceksiniz. Bakın bu kişinin isminde Y ve A harfleri var arkadaşlar. E, ve tekrar sizin e, ne kadar değerli bir arkadaş olduğunuzu bu kişi anlayacak. Şimdi <clears throat> hane içinde kocaman bir yunus balığı belirmiş sevgili arkadaşlarım. E, hemen altında ise iki çift ayakkabı ve bunların yanında büyük bir sevinç yaşayacağınız gözyaşınız var. Alacağınız bir haber e, tamamen daha çok parayla ilgili aslında olacak. E, ve Kendinizi sevindireceksiniz, mutlu edeceksiniz. E, çünkü artık e, hakkınız olduğunu düşünüyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Hakkınızı almak istiyorsunuz ve alacaksınız da. Şimdi evli olan arkadaşlarım bakın bol bol soru işareti çıkmış. E, eşinizle anlaşmazlık, evet. O kişi sizin ailesinin yanında tartışma yaşamışsınız ama o kişi sizin arkanızda durmamış sevgili evli olan arkadaşlarım. E, çok fazla dolduruşa getiriliyor. Özellikle bakın adında K ve A harfi geçen kişi tarafından artık kayınpederiniz midir, kayınvalideniz midir, görümceniz midir bilmiyorum. E, bu kişiler tarafından dolduruşa getiriliyor arkadaşlar. E, demek ki pille çalışıyor bu. Değil mi? Pili çıkardığında ne olacak? Bitecek mi yani? E, böyle de tuhaf bir eş durumunuz var. E, vallahi anlamıyorum. Anlamak da istemiyorum. E, kayınvalideler de karışmamalı ya. Eşin ailesi evlenen çifte karışmamalı. Alıp al o zaman koynunda yat yani. Gerçekten söylüyorum. Al koynunda yat. Keşke evlendirmeselermiş. Böyle müdahale et- edeceklerdi madem. Keşke evlendirmeselermiş. Şimdi ilişkisi olan arkadaşlarım. Ailesiyle bir tanışma yaşayacaksınız sevgili bayan arkadaşlarım. Ee, sevgilisi olanlar, ailesiyle tanışmamış olanlar, ailesiyle sevdiğiniz kişinin bir tanışma olacak. Siz zaten aranızda böyle birbirinize söz vermişsiniz ama yüzük çıkmış hemen yanında. Ee, ciddi bir adım atılacak. Şu anda düğün falan yok ama bir söz, bir nişan gibi düşünebilirsiniz. Böyle aile arasında küçük bir şey. Bunlarla ilgili güzel e, adımlar atılacak sevgili arkadaşlarım. Bakın son zamanlarda içinizde bazı sıkıntılar e, biriktirip kimseye söyleyemediğinizi görüyorum. Hayatınızın tamamını etkileyebilecek olan bir problemle karşı karşıya kalmışsınız. E, ya da yakın bir zamanda karşılaşabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. E, gelecek aylarda e, güzel bir ilişkiye adım atacaksınız. Bu ilişki e, özellikle bekar olanlar, isminde İ harfi olabilir sizin karşınıza çıkacak olan kişi de. E, bu bir erkek size ellerini uzatmış, siz de ona e, elinizi uzatıyorsunuz arkadaşlar. E, keyifli bir arkadaşlık aşka dönüşecek. İlk başta arkadaşlıkla başlayacak, daha sonra aşka dönüşecek. Bakın iki vakit kalmış. Ben iki hafta gözüyle bakıyorum. Kısa dönem falları baktığım için arkadaşlar iki vakit içinde bir haberiniz var. Olumlu şekilde gelecek. Ee, bakın yasal bir kağıt haberi olabilir. Hukuksal, yasal yani e, imzalı, evraklı, damgalı bir haber gelecek. E, ve parayla ilgili bir haber. T harfli bir kişi e, size evet telefonla bu haberi verecek ve arkasından kağıdı gelecek arkadaşlar. E, çok iyi olacak. Maddi olarak biraz rahat edelim ya. Ciddi söylüyorum. E, o kadar çok çocuk olunca o kadar çok masrafları artıyor ki. Çocukları geçtim. İnsanın kendi şahsi ihtiyaçları oluyor. Belli bir şekilde para olmadan yaşanmaz bir hal aldı. İnanabiliyor musunuz böyle bir şey arkadaşlar? Şimdi O kocaman bir yıldız çıkmış. Jüpiter'in yıldızı arkadaşlar burada. Ee, bu yıldız fırtınalardan sonra gelen aydınlanmaya benzemiş arkadaşlar. Fırtına, fırtınalanmalar yaşamışsınız. Bu son bulacak. Aydınlanmanız çok büyük. Ee, gerçekten kocaman bir yıldızınız çıkmış burada. Ee, size birisinin e, bir haberi gelecek. E, bu kişi sizin yaşlarınızdan hemen hemen aynı. E, bir evlilik geçmiş bu kişinin başından ama çocuğu olmayan birisi bu. E, bu haberi duyunca gözleriniz dolabilir. E, bu kişi evlenecek. Sizin çok yakın akrabanız ya da abiniz, ablanız olabilir. Daha önce evlenmiş, boşanmış ama çocuğu yok. E, tekrar bir evlilik haberiyle e, vallahi hem sevineceksiniz hem üzüleceksiniz. Yani iki duyguyu aynı anda yaşayacaksınız sevgili arkadaşlarım. <coughs> Pardon, çok özür diliyorum arkadaşlar. Bir gıcık oluşuyor çok konuştuğum zaman. Bakın, birisi size yalvarıyor. Hadi bakın bakalım. Bakın, elini arkasına koymuş, önünüzde eğilmiş. Şu da bayan arkadaşlarım, siz sırtınızı dönmüşsünüz. Bu erkek arkanızda size yalvarıyor. Tek ayağını size uzatmış, elini size uzatmış. Yani şu anda beni izleyen bayan arkadaşlarım, adınızda soyadınızda V ya da A harfi var ise e, siz evet, bir erkek sizin önünüze gelecek, özrünü sunacak. Siz de iki elinizi şu şekilde resmen bağlamışsınız. Sırtınızı dönmüşsünüz, küsmüşsünüz. Yani sizin kalbinizi kazanması için artık küçük şeyler istemiyorsunuz. Büyük şeyler yapsın istiyorsunuz. Benim başkalarından e, ne eksiğim var diyorsunuz. Yani küçük şeylerle artık beni kandıramazsın. Madem ki bu kadar hatayı üst üste yaptın, sonucuna da katlanacaksın dediğiniz noktada bu adam geliyor arkadaşlar. Bu adam diyorum, bu adamın arkasında da bir erkek çıkmış. E, sanki onu destekleyen, hani git özür dile, kendini affettir e, demek isteyen bir erkek çıkmış. Güzel, böyle olumlu erkekleri severim arkadaşlar. Destekleyici erkekleri severim. Şimdi şu da tabağımız sevgili arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Şimdi sevgili arkadaşlarım şöyle baktığımızda tamamen e, ailenizle alakalı bazı sevinçler yaşayacaksınız. Bu bir. İkincisi, e, gurbette olan birisi varsa bu kişi geliyor ama buradan dönüşü birazcık uzun sürecek arkadaşlar. Bununla birlikte bir sevinç yaşayacaksınız zaten. E, ama gelen kişinin sanki e, düğünü olacakmış gibi, yani e, sevgilisi var sanki nikah kıyılacakmış gibi arkadaşlar.
Ee, evet, herkes şaşıracak. Çünkü pandemi dönemindeyiz. Düğünler yasak, o yasak, bu yasak. Ee, ama şöyle söyleyeyim. Oradan gelirken e, yanında zaten hediyeler falan getirecek. Hepinizi e, fazlasıyla memnun edecek. O ayrı bir konu. Ama o kişi buraya evlenmeye geliyor arkadaşlar. Gerçekten evlenmeye geliyor. Bakalım bu kim? Yorumlarınızı da bekliyorum. Yazarsınız zaten yorumlara. Takip ediyorum ben de sizleri. iki. Şöyle baktığımızda iki sayısı gibi duruyor. iki, yirmi iki ya da Ekim'in ikisi. yirmi iki Eylül ya da e, Ekim'in ikisi arkadaşlar. Bugüne kadar şimdi şuranızda oturmuş bir şey var. Ya televizyonda acıklı bir olay gördüğünüz zaman bile şuranıza bir şey oturuyor. Aynı benim gibi. Ee, ölüyorum, ölüyorum, ağlıyorum arkadaşlar. Gerçekten bak, e, siz de öyle duygusalsınız. Kalpten hissediyorsunuz. Bir insan acı çekiyorsa da kalpten, e, güzel şeyler yaşıyorsa da kalpten hissediyorsunuz. İstiyorsunuz ki etrafınızdaki insanlar da size aynı şekilde davransın. Yok, yok, yok. Bir kişi dışında yani şu beş parmağa geçmez. Bunu düşünebilecek olan, sevinebilecek olan. O yüzden ne diyorum? Az insan çok huzur. Size huzur verenler yanınızda olsun. Huzur vermeyenler sizden ırak olsun arkadaşlar. E, çünkü vallahi ilerleyen dönemlerde başımıza ne geleceğini bilmiyoruz arkadaşlar. E, gelecekle alakalı da e, şu virüsün bitmesi tek temennim. Şu anda. Canlarım, elimden geldiğince, dilim döndüğünce falınıza bakmaya çalıştım. E, her ne kadar da e, bir hata yaptıysam affedin arkadaşlar. E, ama beni biliyorsunuz, olduğum gibi konuşurum. Pat pat diye konuşurum. Hiç böyle lafımı tartmam, ölçmem. Ee, hani YouTube'da video çekmesem daha neler neler söylerim ama kendimi engelliyorum, dizginliyorum. Ee, ama karşımda olsaydınız e, gülmekten ölürdünüz herhalde. E, çünkü karşımdaki bir insana fal bakarken hiç böyle kıvırmıyorum. Yani pat, bu konuştuklarımın daha açığını söylüyorum. E, açık açık her şeyi şeffaf olarak söylüyorum. Tabii ki bazı kelimeler burada e, engellendiği için o yüzden söyleyemiyoruz. E, ama e, belki bir gün benim komşum olursunuz. Hiç belli olmaz. E, dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur. Hepinizi seviyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.